Evet arkadaşlar, şu anda son dersimize gidiyoruz. Tatile gitmeden önceki son dersimize gidiyoruz. Tatile gidebiliyoruz çünkü Mislina ehliyet aldı.
Ve işte ehliyetimi aldığıma göre başlıyorum.
Sür be Mislina, sür.
Sürü.
Bundan sonra artık bu dersten sonra Allah, bu dersten sonra şunu fark edeceğiz.
Allah.
Biz Türkiye'yi dolaşmayı hak ettik mi? Türkiye'yi dolaşmayı hak etmedik mi?
Allah.
Öğrenebildik mi boksu? Öğrenemedik mi? Türkiye'yi dolaşmaya hazır mıyız? Değil miyiz? Hepsini, hepsini öğreneceğimiz işte o yoldayız. Şunu solla, şunu solla.
İnsanlar, çocuklar, bir sürü çocuk doğmuş. Hepsi de bu yola gelmiş.
Odaklan. Mislina, boksta yapacağın hareketlere odaklan.
Yapamam ben buradan geç. Deniz tutun artık ya.
Mislina, boksta yapacağın hareketlere odaklan. Hadi devam et.
Geçemem değil mi?
Geç, geçebilirsin. İki araba arasından geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok.
Teşekkür, çok sağ olun.
Çünkü bu senin başarın. Bu senin başarın.
Tamam tutun. Tamam tutun, geçiyorum.
Şu anda Alicia Keys'in evindeyiz. Burada PlayStation oynayacağı için bizim son roundumuza gelmeme kararı almış.
Of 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 Alican.
Aynı zamanda mantı da...
Bak bak şuna bak.
Mislina! Hayır sen olmaz, sen geleceksin.
Bak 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 bak.
Mislina sen geleceksin. Hadi.
Bir tane daha.
Bak bu maçı geçemezsek, bu boksu geçemezsek gidemeyiz hiçbir yere.
Sinan saçmalama, bu daha önemli.
Allah'ım. Bir yanda
Mislina, Karadeniz, Akdeniz, Ege, Adalar.
hangisini seçeceğim? Herhangi bir yer. Adalar mı? Yok kanka ya, ben adalar.
Ya.
Yani adalar yok. Şeyi de
Maraş, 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 Maraş.
Sinan sanırım.
Ben gidiyorum. Hazırım. Hazırım. Ama bu sesi... Okey, kulaklıkla hazırım. Telefonum. Nerede? Ya Hadican sen de gel. <laughs>
Mislina, aparkat neydi?
İki, şimdi artı ve eksinin çarpışmasıyla birlikte bulutlarda olan birden çıkan şimşek gök gürültüsü.
Ben böyle bir şey öğrenmedim yalnız.
Ya ben galiba iyi bir öğrenciyim. Bilmiyorum senin eksiğin.
Hayır böyle bir şey öğretmediler ya.
Oo. Ya bir de şey var, kroşe var. O da şöyle hani
Hayır kroşe biliyorum. Kroşe bu değil mi işte? Yok hayır.
Kroşe şöyle bir ailenin bir ülkeyi yönetmesine denir. Yani bir aileden geçen ailenin yönettiği yönetim biçimine kroşe denir.
Abi ben çok yanlış anlamışım her şeyi ya.
Aynen öyle. Ama sen belli zaten senin dersteki şeyini de izliyorum. Çok yok gibisin. Derse adapte değil gibisin.
Hayır hayır, dinliyorum aslında. Sadece şu an heyecan yaptım.
Ya galiba Deniz ama bilmiyorum böyle. Ben mezun olacağım.
Tamam sus sus, çaktırma. Tam çaktırma. Her şeyi biliyormuşsun gibi davran.
Gardını al Deniz. Başlıyoruz.
Aparkat. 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 Direkt, sol direkt, sağ kick, alt kick, sol direkt kick, sağ direkt,
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
sol direkt. Of. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız Misina? Ne yapacağız ya?
Deniz arkama geçersin. Gard alırsın. Yeni bir kickbox. Sen arkamda olursun ben. Ben savunurum seni. Korurum yani.
Misina korunmasıyla ne alakası var yani? Bu dersi anlamış olmamız gerekiyor.
Ya her şeye ok da anladım hocam de. Hoca bakmıyorken bir şey takıl yani.
Hayır, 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 olmaz.
Deniz halledebiliriz.
Ben gidemeyeceğim.
Deniz halledebiliriz. Vazgeçme.
Ben gidemeyeceğim.
Vazgeçme Deniz.
Ben gidemeyeceğim.
Nasıl gidemeyeceğim? Geldik aşağıda. Deniz! Öyle hallet.
Devam et, müziğe devam et. Evet. Sağ aparkat. Sağ aparkat. Sağ aparkat. Ha, hu, ha, hu, ha, hu, ha, hu. Ha. Yardım edin. Buradayız. Hey! Çıkarın bizi buradan. Yardım edin. Hey! Aa! Biz böyle bir şey öğrenmedik. Lütfen öğrenmediğimiz şeyleri yapma şu anda.
Şu değil miydi işte?
Mesela başka zaman yap. Lütfen, hoca gelecek. Arkadaşlar hiçbir şey yetmiyormuş gibi. Bir de Misina ile ikimiziz, arada falan da kaynayamayacağız yanlış yaparsak. Evet. Aşırı gergin. Ay önde yanlış yaptım.
Normal çene. Ayakları kaldır. Bekle. Bekle.
Ne yapıyordum?
Güzel. Doğru. Al, çek. Al, çek. Eller yukarıda. Elini elime değdir. Hayır. Eller, hayır. Elini elime değdir. İki elinle kalkıyorsun. Çene yukarıda. Başla. Tamam. Biraz daha geriye yap. Hadi bismillah. Değiştir. Uzat ayakları. Bekle. Gel misin? Evet, o tekerlek.
Oh.
Hayır. Önce eller.
Ha.
Ha. Bırak götürsün seni. Götürmesine izin ver.
Acıyor.
Gel. Bileklerini düz yap. Gel. Gel gel. Elin ayaklarını bıraktın bana böyle geldi.
Yok.
Yanlış görmüş olabilirim.
Hep böyleydim.
Ha.
Ne yapıyordum?
Yarım yana yana dönüyorsun.
Gel misin?
Yana yana dönmek,
Ya.
Yana yana.
yanacak mıyım?
<laughs> Geriye doğru yap. Belinle popon dümdüz olması lazım. Kaldır.
Ha.
Dizinle omzun aynı hizada olması gerekiyor. Yap. Şimdi aynı fantastik hareketleri yap. Bir daha dene.
Nasıldı ya?
Hadi Misina.
Sen...
Oh. Sırtın yere değmeyecek. Değiştir. Dur. Dur. Değiştir.
Ne oldu lan? Yoruldun mu lan? Lan çakal Carlos. Bu mu? Bu musun sen? Sen bu musun? Bu güçte misin? Daha iyisini yapabilirsin Mislina. Daha iyisini yapabilirsin.
İyi direkt vuruyorsun.
Ya uydurmayın Allah aşkına ya.
İyi direkt vuruyorum.
Ne?
Daha iyisini yapabileceğini mi düşünüyorsun? Daha iyisini yapabileceğini düşünüyorsan seni ringde görelim o zaman.
Efendim? Öyle mi diyorsun?
Az sonra evet.
Bir de ringe çıkacağım. Ben ringe çıkabiliyorum. Sen ne yapabiliyorsun? Bir tek sardırtabiliyorsun herhalde.
Ringe çıkmama bile gerek yok. Ben mevzuyu dışarıda halledip giriyorum. Tek çalışıyorum ringde.
Doğru mu gidiyor?
Gözlerim kanıyor şu an.
Yapıyorum. Yapıyorum. Yapıyorum.
Sınav. Sınav, bu sınavı geçmelisin Mislina. Dolaşabilmelisin için bu sınavı geçmelisin Mislina. Geçeceksin. Geçeceksin Mislina. Geçeceksin bu sınavı.
Hadi gel.
Allah!
Evet, Müsaitcan ringe giriyor. İlker Erim Kır karşısında. Bakalım ne olacak?
Sol. C. Ha, ha. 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 Ha.
Yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin.
Ha. Bir daha.
Bir tane sağ, sallanacak, sallanacak.
Ha. Bunu elini kaldır. Bir daha.
Bunu bir tane vur, kafasına vur, kafasına vur, kafasına vur.
Ha. Ayağınla.
Hadi.
Ha. Nefesini düşürme. Sol direkt. Bravo. Sol direkt. Bravo. C. Ha. Ha.
Hadi Mislina, hadi Mislina, haydi Mislina, Misli.
Ha. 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 Son kez. Son kez.
Hadi.
Çek. Ha. Ha.
Yorulmak yok.
Ha.
Ah! Ah!
Ha.
Aferin, aferin koçum. Buraya bak, buraya bak. Yaşıyorsun, yaşıyorsun. Hallediyorsun, çok iyisin, çok iyisin. Ben seni izledim, ben seni gördüm, ben senin en güçlü. Bak yerimize. Bunu böyle alıyorsun. Burana parmağını takıyorsun. Anladın mı buraya kadar?
Abi buraya kadar anladım.
Okey, tamam.
Yukarıdan mı takıyorum?
Yok, şuradan takıyorsun. Şaka. Bilek çok önemli. Bak, bunu sakın unutma. Bilek çok önemli. Bileğin burkulmaması lazım. Buraya birkaç tane takarız sana tamam. 1, 2, 3.
Bandaj yetecek mi peki böyle?
Yetecek.
Ha, kaç metre bandaj acaba?
120 metre. Dur bir dakika. Orası öyle değil.
Hadi Deniz. Allah.
Ha. Sağ direkt. Ha. En aşağı düşürdüm. Sağ direkt. Bravo. Sağ direkt. Bravo. Sağ direkt. Sağ direkt, sol kroşe.
Kroşe bu muydu?
Yok, buydu. Up, up. Eli düşür aşağı.
Ha.
Up, up, up. Bravo. Şimdi sağ direkt, sol kroşe. Sağ diz. Sağ diz. Diz.
Gitme.
Diz bu.
Ha, okey.
Ağırlığı ona ver. Gel.
Veremiyorum.
Ayağını havaya kaldır. Buraya gel.
Şaka. Misina. Artık buna ihtiyacın yok. Dur. Artık buna ihtiyacın yok. Artık bana bak. Ringe çıktık biz. Biz artık gerçek dövüşçüleriz. Tamam mı? Hazır mısın? Fighter baby. I'm a fighter now. I'm a fighter baby. I'm a fighter now. Yeah. Yeah. Boxing. Yeah. Yeah. Woman boxing. Woman. Yeah. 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 Wait for me, Turkey. Yeah. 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 Ha. Aha. Yo. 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 Aha. Aha. Hey. Baby. We're ready.
Hadi abi ya. Ne oluyor yukarı çıkınca üst katı 9'a mı bastırdı? Ne oldu? Şey mi? İngilizce seçeneği mi geldi? Ne oldu?
Niye benim motivasyonumu kırıyorsun? Niye benim motivasyonumu kırıyorsun ya?
Aa. Dert.
Annem de böyle yapardı. Annem de ben bir şeyler başarmaya çalıştığımda bana her zaman yapamazsın derdi, biliyor musun? Seni ona benzetiyorum. Bence sakın çocuk doğurma. Sen onun gibisin. Bak bana, kendimi zor iyileştirdim ben. Yoksa
Kötülüklere bir gebeydim Deniz. Sana yapacağım kötülüklere. Mevzu var diye geldik ama normal düz ışıkmış. Bize burada ihtiyaçları yok Deniz. Devam edebiliriz. Bekle bizi Türkiye.
bu iki kadında artık ne değişti biliyor musunuz? Eller. Fight. Türkiye.
Kim o?
Benim Miselcan.
Ay hoş geldin aşkım.
Ay ya, nasılsın?
İyiyim.
Nasılsın?
Hadi gel gidelim artık be.
Hadi yapalım artık madem.
Bıktık be.
Hazır mısın?
Bıktık lan İstanbul'dan.
Hazır mısın sen, aldın mı?
Hazırım.
Diyorum dünden düşmüyorsun dilimden. Ay ay. Ya hadi be.